Elbette ki Fransızca yakın zamana kadar e, entelektüel Avrupa'nın kullandığı bir dil idi. Dolayısıyla bu dilde yüz seneden fazla sürdü hakimiyeti. Bu dilde yazılmış çok sayıda eser vardır. Fransızcayı bilmek insana e, her ilimde önemli bir aşama sağlar. Ama aynısını Almanca için de söylemek mümkündür. Almanlar e, ilmi konularda çok titiz oldukları için e, her sahada bakarsınız bir literatürü vardır Almanların. Ruslar onlardan daha geri olmakla beraber diğer milletlerden daha ileri bir literatürleri vardır. Ama mesela İtalyanca için, İspanyolca için bunu söyleyemem. Son yüzyılda İngilizce lingua franca oldu bütün dünyada. İngilizce artık herkesin yaptığı çalışmaları e, İngilizce yaptığı, sunumlar yaptığı bir dil oldu.
Sunum dili oldu.
Eski kaynaklar bu dile çevrildi. Bir de yani Fransızcanın yaygın olduğu zamanda dünya tarihine e, kaynaklık edecek çok fazla bir e, çalışma yok. Çünkü tarih ilmi modern bir tarzda ele alınmıyordu. Ki o zaman yazılmış olan dokümanlar bizim için olmazsa olmaz dokümanlar olsun. Onun için e, dünya tarihinde İngilizce, Almanca, Fransızca bu dillerden birini bilmeniz, hatta mahalli dillerden birini, tabii Afrika dilinden bahsetmiyorum, Arapça bile bilmeniz size, çünkü Arapçaya da tercüme edilmiş çok sayıda eser vardır. Çince böyledir. Spesifik diller, dilleri bilmeye ihtiyaç vardır. Ama mesela Roma tarihi için Latince olmazsa olmazdır. Hı hı. Bunu mutlaka bilmeniz gerekiyor. Türkiye'de Osmanlı tarihi için olmazsa olmaz değil elbette ki Türkçe, ama Türkçenin Osmanlıca versiyonudur. Yani Osmanlıca kelimelere aşina olmak, terkiplere aşina olmak gerekmektedir. Bir de Osmanlıcanın, yani Osmanlıların konuştuğu Türkçenin kullanıldığı devrelerde farklı söyleniş tarzları vardır. Bunları da bilmek lazımdır. Bunları bilmeyen kimse metinleri anlayamaz ve çok o, yanlış neticelere varabilir. Bir de kullanılan kelimelerin o zaman ne manaya geldiğini bilmek lazımdır. Bir örnek vereyim. Türk kelimesi şu günümüzde Türk milletini ifade eden bir kelimedir. Fakat Osmanlı'nın ilk zamanında öyle değildir. Osmanlılar Oğuz boyundan olduğu için ve Anadolu'da Oğuzlar tarafından vatan edildiği için Türk kelimesi daha ziyade köylüler için kullanılan bir kelimedir. Çünkü e, Oğuzlar kendilerinden önce gelen ırktaşları hep köylere yerleştiği için, şehirlere ve köylere, bunlara Türk demişlerdir.
Hı hı.
Kendilerini onlardan biraz daha üstün görmüşlerdir.
Kendilerine ayrı bir isim.
Ayrı bir kabilelerin ismini vermiştir. O zaman bir millet bilinci olmadığı için Oğuz'dur ama Kayı'dır, Kınık'tır, Bayat'tır, Alkaevli'dir. Anadolu'da böyle yer isimleri çoktur. Dolayısıyla ister istemez sosyolojik olarak bunlarla o Türk dedikleri köylü arasında bir ayrım başlamış. Ve Türkler hakkında köylü oldukları, köylü olarak görüldüğü için bazı küçültücü ifadeler kullanılmış.
Türk'ün aklı sonradan gelir gibi. Vay, Türk milleti için mi söylenmiş bu söz? Ama işte o zaman Türk'ün ne manaya geldiğini bilmezse öyle zanneder.
Niçin, yani karşılığının ne olduğunu bilmediğimiz için
Evet. Halbuki mesela Fatih Kanunnamesi'nde bir madde var. Diyor ki bir adam şu, şu suçu işlese diyor. Türk ya şehirli olsa şu kadar cezası var diyor. Türk de olsa şehirli de olsa cezası şu kadar. Çok açık. Şehirlinin zıttı olarak kullanılıyor.
ayırmış ikiye.
Şimdi bunu bilmeyen tarihçi bunun üzerine ciltlerle kitap yazabilir. Osmanlılar'da Türkler şöyle aşağılanmıştır, böyle kötülenmiştir. Değil. Osmanlılar Türk dilinin, Türk kültürünün, Türk millet şuurunu günümüze kadar intikalini sağlamıştır. Osmanlılar olmasa yani Türk, en azından Anadolu'da Türk varlığının muhafazası kolay değildi. Anadolu çünkü hassas bir yer. Osmanlı yani Türk tarihi için Arapça ve Farsça da e, belki birinci derecede değil ama çok önemli dillerdir. Çünkü e, Arapça ve Farsça Türk tarihi üzerine çok eserler vardır. Ve bizim Müslümanlığa girdikten sonraki en çok temasımız bunlarladır. Bunları bilmek gerekiyor. Bu, bu üç dil Türk tarihi için olmazsa olmazdır.
Vazgeçilmez.
Ondan sonra siz eğer İslamiyet'ten önceki Türk tarihine dönecekseniz e, Çince ile meşgul olmak lazım. Çince de öğrenecek bir dil değil, kolay değil.
Değil, doğru.
Allah'tan ki Çince tarih metinleri Avrupa dillerine çevrildi. Pek çoğu. Fakat biz maalesef çok ilgili olmadığımız için bizlerde o kadar yaygın değil.
Oradan istifade edilebiliyor.
Biz Orhun alfabelerini bile, o Orhun kitabelerini bile çok daha yeni kendi dilimize çevirdik. Ama Avrupa'da bunların hepsinin tercümesi var. Onun için büyük bir kolaylık meydana geldi. Ama şurası bir gerçektir ki tarih yazanları mutlaka sadece tarih bilmeleri yetmiyor. O devrin yaşantısını, tasavvuf anlayışını, mesela tasavvuf bilmeyen bir kimse Osmanlı padişahlarının yazdığı şiirlerde geçen saki, mey, şarap, meyhane gibi sözleri gerçek manada kullanılmış zanneder. Halbuki divan edebiyatında bunlar tamamen sembolik manalar ihtiva eder.
Anlamlı.
Tasavvufi manalar ihtiva eder. Meyhane tekke demektir. Saki şeyh demektir. Mey aşk, tasavvufi alaka ve feyiz demektir. Bunları bilmeyince görünüşteki manayı vermek kaçınılmaz oluyor. O zaman tek başına tarih bilmek veya belgeler, belgeler konuşsun. Belgeler konuşsun ama belgeyi yorumlayacak olan insandır. Çok insan tarihçi bile olsa bazen belgeleri yanlış anlayabiliyor, yanlış değerlendirebiliyor. Bir de işin içine biraz evvel söylediğimiz e, subjektiflik girince şu da var, tarihçi tarafsız olamaz.
Yani Fransız İhtilali'ni bir kralcı tarihçiden okursanız Albert Sorel'den farklıdır. Jacobin bir tarihçiden okursanız farklıdır. Hmm. Bonapartist bir tarihçiden okursanız farklıdır. Bu kaçınılmaz. Ama işte hadiseleri en azından doğru olarak ortaya koymak her tarihçiye yakışan bir şeydir. Mesela Yunan isyanı. Yunanistan daha önce Osmanlı Devleti'nin bir vilayetiydi. Şimdi Osmanlı tarihlerinde Yunanların ayaklanması bir ayaklanma olarak alınır. Yunan tarihlerine giderseniz büyük bir kahramanlık, istiklal hareketidir.
İsyan.
Her ikisi de normaldir. Yani bir Türk tarihçisinin onu bu kadar objektiflikle ele alması beklenmez. Ama o hadise cereyan ederken olup biten hadiseleri ideolojik olarak kasten saklarsa veya ajite eder, abartırsa, işte bu doğru bir tarihçilik değil.
Bu da tarihe haksızlık.
İşte bu haksızlık oluyor. Problem buradadır. Yoksa e, ufak bir sonra bazı hadiseler sizin yorumladığınızdan çok farklı olabilir. Sultan ikinci. Mahmud'un reformları mesela hiç kimseyi memnun edememiştir. Ne zamanımızın e, liberalleri memnundur Sultan Mahmud'dan. E, şekli bulmuştur reformlarını. Ne Osmanlı'yı e, sevdiğini iddia eden kesim memnundur. Onu gelenekten uzaklaşma, kopma olarak değerlendirir. Ne İslamcı olarak e, lanse edilen bir kesim memnundur. Gavur padişahı olarak lanse eder. Anlatılanlar doğrudur da yapılan yorumlar o anlatılanlarla birebir örtüşmüyor. Çünkü anlatılanlar açık bir şekilde ortaya konmuyor. Tek bir olay alınıyor.
Hı hı.
Padişah Yeniçerilerle ilgisi, ilişkisi olduğu için Bektaş tekkelerini kapatmıştı o zaman. Siyasi bir karardır. Yeniçeri Ocağı kaldırılmış. Doğrudur, yanlıştır. Bunu tarihçi tartışır. Ama saklayamaz buradaki olan bitenleri. Kendine göre bazılarını ön plana çıkaramaz. Bu yanlış. Bektaş tekkelerini de kapatmıştı. Bir gün Cuma selamına giderken yaşlı bir Bektaşi dervişi padişahın önünü kesti. Gavur padişah dedi. Tekkeleri kapattın dedi. İşte millete dedi setre pantolon giydirdin dedi. Yani padişahı tenkit etti. Uzaklaştırdılar. Bir şey de yapmadılar adamcağıza. Şimdi bunu tarihçiler yazıyor. Yorum yapmıyor Osmanlı tarihçileri. Ama işte son devirde diyorlar ki bak gördün mü? Halktan diyor çok ciddi bir tepki almış.
Halbuki bir kişi söylemiş belki de.
Ama bir kişi ve o kimliği olan bir kişi. Bektaşi dervişi olarak göreceksiniz onu. Bektaşilere yapılan kendince haksızlığı böyle terennüm ediyor.
Eleştiri.
Yani yoksa Sultan Mahmud'un gavur padişah e, lakabı takılacak bir icraatı yok.
Peki şunu soralım tam da yeri gelmişken. Osmanlı'da tarih nasıl yazılırdı? Mesela biz şimdi geçmişe baktığımızda, özellikle sosyal hayatla ilgili bir şeyler aradığımızda hep yabancı, Türkiye'yi ziyaret etmiş, işte Osmanlı coğrafyasında gezmiş kadın erkek seyyahların anlattıklarından daha çok istifade ediyoruz. Ee, yakın dönemde yazanlar var ama e, bizim tarihimiz öyle değil. Biz başka türlü tarih yazıyoruz. Biz olayları yazıyoruz galiba daha çok.
Şimdi şöyle, e, bunlar, bunlar çok faydalı kaynaklar çünkü Osmanlı sosyal hayatını bunlar güzel anlatıyorlar. Avrupalılar e, öteki olarak değerlendirdikleri şarka çok ilgi duymuşlardı. Bilhassa aile hayatı, kadınlar, kadın giysileri, yemekler, harem farklı geldi.
Farklı geldiği için de bütün detaylarıyla anlatmış.